Herkese merhaba. Bugün sizlere Opel markasının yeni Grandland modelini tanıtacağım. Opel, iki bin yirmi sekiz yılından itibaren tam elektrikli bir model gamına geçmeyi planlıyor. Stellantis grubu geleceğe hazır platform ailesini bir süredir kullanıyor. S T L A Small, Medium ve Large seçeneklerinden oluşan altyapı ailesi hem tam elektrikli hem hibrit güç ünitelerine imkan sunuyor. C S U V model Opel'in Eisenach fabrikasında S T L A Medium platformunda üretilecek hibrit ve P H E V versiyonlara sahip olacak. Ayrıca Grandland ilk kez tam elektrikli bir güç ünitesi ile müşteriye sunulacak. Aracın tasarımına baktığımızda yeni Grandland önceki versiyonundan yüz yetmiş üç milimetre daha uzun, on dokuz milimetre daha yüksek ve altmış dört milimetre daha geniş. Sonuç olarak dört bin altı yüz elli milimetre uzunluk, bin dokuz yüz beş milimetre genişlik ve bin altı yüz altmış milimetre yüksekliğe sahip. Araçta yirmi inç çapında jantlar kullanılmış. Aracın sütunlarında, tavanda ve çamurluk kemerlerinde siyah renk kullanılmış. Ön ve arka tamponun altında da kalın bir siyah şerit kullanılmasının amacı araca off-road'a uygun bir görünüm kazandırmak. Yeni Grandland'ın önünde üç boyutlu vizör tasarımı ve aydınlatmalı logoda buluşan şerit aydınlatmalar bizi karşılıyor. Işıklandırma konusunu epey ciddiye alan Opel, Grandland'de elli bir bin iki yüz bağımsız pikselden oluşan IntelliLux Pixel Matrix H D farlara yer vermiş. Aracın içine geldiğimizde dış boyutların büyümesiyle aks aralığı on bir santim artarak iki bin yedi yüz seksen dört milimetreye yükselmiş. Bu sayede arka diz mesafesi iki santim artmış. Bagaj hacminden bahsedilmeyen araçta koltuklar kırk yirmi kırk oranında yatırıldığı zaman bin altı yüz kırk bir litreye varan epey geniş bir alan sunulduğunu belirtelim. İç kabindeki kumaşlar ve döşemeler yüzde yüz geri dönüştürülmüş malzemeden imal ediliyor ve gözü rahatsız etmeyen bir dokuya sahipler. Her markada gördüğümüz şekilde devasa bir multimedya ekranı eklemeyi unutmayan Opel, on altı inç genişliğinde ve yataya doğru uzayan bir ekran tercih etmiş. Direksiyonun arkasındaki tamamen dijital gösterge panelinin boyutu ise belirtilmemiş. Ön cama yansıtılan head-up gösterge özelliği Pure Mode sayesinde tamamen kapatılabiliyor. IntelliSeat Ergonomics Feature ismi verilen bir ergonomi paketi ön koltuklarda standart olarak geliyor ve aktif yan destekler, koltuk havalandırma ve masaj özellikleri sunuluyor. Orta konsoldaki Pixel Box ismi verilen bölgede kablosuz şarj sunuluyor ve bu bölge dahil toplamda otuz beş litreye varan bir saklama alanı mevcut.
Aracın motor seçeneklerine baktığımızda yeni Grandland S T L A Medium platformunda yükselen ilk Opel modeli olacak ve bu sayede hem tam elektrikli, hem hafif hibrit ve hem de P H E V yani şarj edilebilir hibrit güç üniteleri satışa sunulacak. P H E V versiyonu saf elektrikli sürüşte seksen beş kilometre menzil sunacak. Tam elektrikli versiyonda standart menzil olarak belirtilen versiyonun iki yüz on üç beygir güç sunan önden çekişli versiyonu yetmiş üç kilowatt kapasiteli bataryası sayesinde beş yüz dört ila beş yüz yirmi dört kilometre arası menzil vaat ediyor. Aynı bataryayı taşıyan çift motorlu versiyon ise üç yüz yirmi altı beygir güç ile beş yüz yirmi dört kilometreye varan menzil sunacak. Uzun menzil versiyonu ise ön akstaki iki yüz otuz bir beygirlik tek motoru ve doksan sekiz kilowatt kapasiteli bataryası ile tam yedi yüz kilometre menzil sunuyor. Bahsettiğimiz güç versiyonun her biri şarj hızı konusunda yüz altmış kilovat'a kadar destekliyor ve bu sayede yüzde yirmiden yüzde seksen seviyesine şarj etmek yalnızca otuz dakika sürüyor. Hafif hibrit versiyonda üç silindirli bir nokta iki benzinli motor ve kırk sekiz volt desteği ile yüz otuz altı beygir güç sunuluyor. altı ileri otomatik şanzıman ile eşleştirilen bu güç ünitesi halihazırda Corsa ve Astra gibi modellerde de kullanılıyor. P H E V versiyonun teknik özellikleri henüz paylaşılmadı. Opel, Grandland Elektriği bu yıl yaz sonunda veya sonbahar başlangıcında müşteriye sunmayı planlıyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.